Selamlar Can ve İngilizce izleyicileri. Siz istediniz, ben de yapıyorum.
Bu videoda son bir ayda neler yapmalıyız? TYT, YDT, stres, bunlarla nasıl başa çıkarız? Gelin beraber bunları bu videoda tartışalım, öğrenelim. Bu konu üzerine biraz kafa patlatalım ama bir şartım var.
O kadar yorum geldi. Herkes bir şeyler istedi. Biz de çektik, çekiyoruz ama yorumların devamının gelmesi lazım. Bu videonun altına videoyla ilgili düşüncelerinizi ve eleştirilerinizi, önerilerinizi yazmanız lazım. Şu videoyu da çek deyip kaçan arkadaşlar var. Onları yakalarım. Çekiyorum, sonra izlemiyorsunuz videoları. Ben de boşuna burada uğraşmıyorum.
Babamın hayrına yapmıyorum bunu, tamam mı? İzleyin diye yapıyorum. Neyse, başlayalım yavaştan uzatmadan. Son bir ayda neler yapmalı? YKS, YDT, YDS değil, TYT, YDS'yi boş verin şimdilik. Biz son bir aya odaklanıyoruz. O kafama girdi. Arkadaşlar şimdi link koyacağım aşağıya. O linkten çalışma programları, testler, okumalar, kelime dosyaları hepsi hepsi var orada. Durumu olan olmayan herkes o linkten giriyor. İstediği dersi, konuyu buluyor, indiriyor. Daha da yükleyeceğim oraya. Orada önemli kaynaklar var ücretsiz bir şekilde. Bu bir. İkincisi, kanala gelen ders videolarını izliyoruz. Shortsları izliyoruz. Bu kadar basit. Şimdi gelelim siz ne yapacaksınız? Ben yapıyorum yapacağım. Siz ne yapacaksınız? Şimdi haftada en az 3 tane YDT, 3 tane TYT denemesi çözseniz, sınava bir ay kaldı aşağı yukarı. Ne olur? Sınava kadar 12 tane TYT, 12 tane YDT çözmüş olursunuz, yeter mi? Yani 12 tane deneme sizce çok mu? Bir günde 12 tane deneme çözerim ben şu an. 12 tane deneme bir ayda çözmek çok az. Bu yüzden ne yapacağız? Biz günde 2 tane YDT denemesi çözebilirsek çözeceğiz arka arkaya. Birini sabah, birini öğlen çözeceğiz. Yapabilen 3 yapsın. Birini sabah, birini öğlen, birini akşam çözsün. Günde 2 tane, 3 tane YDT çözsün. Haftada 6 tane YDT, 4 tane TYT denemesi çözmesi lazım. Şu an iyi bir sıralama puan isteyen bir öğrencinin 4 TYT, 6 YDT çözerse sınava kadar 24 YDT, 16 TYT denemesi çözmüş olacaksınız. Eğer dediğime uyarsanız. Çok güzel bir rakam. 24 YDT, 16 TYT. Bunları çözerseniz ne olacak? Eksiklerinizi göreceksiniz. Test çözmekten daha önemli. Şu an bir düzlükteyiz. Test çözmekten daha önemli. Şu an deneme çözmeniz lazım sabah akşam. 70-80 soruda benim kaç yanlışım var? Hangi sorulardan? Analiz yapacağız beraber. Gelin. Burada göstereceğim videolarda nasıl analiz yaparız. Bunu tabii koçlukla yapıyorum ücretli bir şekilde ama herkese açık. Olabildiğince yine analiz videoları gelecek, deneme videoları gelecek. Özelden de ulaşmak isteyen, birebir özel ders almak isteyen, koçluk almak isteyen ulaşabilir.
Şimdi haftanın her günü deneme çözeceğiz. Bunun nedeni ne? Neden? Test çözmüyoruz, konu anlatımı izlemiyoruz. Benim eksiğim var hocam diyebilirsiniz. Eksiğiniz varsa zaten bu zamana kadar kapamanız gerekiyordu. Ya da şu an eksiğiniz varsa kapıyor musunuz? Kapamıyorsunuz. O zaman deneme çözeceksiniz oturup. Daha sonra deneme analizleri, TYT'deki soruları, matematikten, Türkçeden, sosyalden, fenden nerede yanlışlarım var? Hangi konuları bilmiyorum. Haftanın her günü çözülen YDT denemesinden 5 tane de yanlışınız olsa, 30 tane de yanlışınız olsa benim nerede yanlışım var? Onu analiz edeceksiniz. Gramer, gramer videoları, gramer test bankası hemen yapıyorsunuz. Tense, bağlaç. Gidiyorsunuz bağlaçları açıyorsunuz internetten. Bütün <laughs> bağlaçları böyle bir an gazla. Bütün bağlaçları yazıyorsunuz, tamam mı? Oğlum bunu yapacağız. Sınava az kaldı.
Bütün bağlaçları yazacağız, tamam mı? A4'e kelime eksiği var mesela. 10 kere yazacaksın aynı kelimeyi arka arkaya. Hani ezberleyene kadar yazacaksın ya. 30 gün kalmış. Bak ben
Sınavdan bir gün önce dedim ki ben keşke daha çok çalışsaydım ki günde 2 tane YDT denemesi çözüyorsun. Dedim keşke 5 tane çözseydim. Abi uyumayın ya. Uyumayın. Gerçekten. Son bir ay stres var. Bu stresle bakın, stresle başa çıkmanın en kolay yolu daha çok stres yapmaktır. Tecrübeli biri olarak söylüyorum. Stresle başa çıkmanın en kolay yolu daha çok stres yapmaktır. Oturup daha çok çalışacaksın. Stres neden yapıyorsun? Az çalıştığın için yapıyorsun. Yetersiz olduğun için yapıyorsun. Şu an mesela herkesin ben yorumlarda bahsetmesini istiyorum. Kaç soruda kaç yanlış, kaç doğru yapıyorsunuz? TYT olur ama özellikle YDT. TYT, YDT netlerinizi yazın. Yazın kardeşim yoruma. Daha sonra bu hafta başlayacağız çözmeye, çalışmaya. Her denemeden sonra bu videoya, başka bir videoya gelip yazın. Deyin ki bugün bunu yaptım. Neden? Neden yazacağız? Nedenler her zaman önemlidir. Sizin rakipleriniz görsün sizin nasıl çalıştığınızı. Bu süreçte bu kadar hızlı ve gerçekten kendine güvenerek çalışan insanlar yoksa eğer yanınızda, sizin gibi insanlar sizin rakibiniz olamaz zaten. Onlar elenecek. Yazacaksınız. Ben bugün 70 doğru yaptım. 8 tane yanlış yaptım. 2 tane boşum var. Bunu yorum kısmına yazacaksın. 50 tane doğru yapan adam gelecek, diyecek ki ben hiçbir şey yapamıyormuşum ya, bırakacağım. Bıraktıracağız millete. Çalışmayanlara bıraktıracağız. Rakip eleyeceğiz. Geleceksin, yoruma yazacaksın. Bu videolarda bu videoyu sonuna kadar izlemeyen, kapatanlar zaten elendi. Rakip eleyeceğiz.
Bu iş eleme yöntemiyle oluyor. Siz ne kadar başarılı da olsanız iş kafada bitiyor. Akıllı olmak, çalışkan olmak farklı bir şey. Motivasyon sahibi olmak, düzenli çalışmak, günde 2-3 tane deneme çözüp denemelerin analizlerini yapıp gelip bir de bu videoda beni dinlemek çok farklı bir şey. Ben de zamanında çok izledim. Şu anda izlemeye devam ediyorum. Bu işler böyle oluyor. Oturup kalem kağıt alıp sürekli çalışarak bu iş olmaz. Bir plan program yapmanız lazım. O yüzden link koyuyorum aşağıya. Oradan plan program yapacaksınız. Dediğim gibi bir ay kaldı. Kelime eksiğimizi kapatacağız. Grameri kapatacağız. YDT'yi kapatacağız. Bitti. TYT eksiğiniz olabilir. TYT'deki konuları şu anda bitirmeye çalışmak aslında biraz intihar. Bunu yapmayacağız. YDT'ye odaklanacağız. YDT'niz eksikse. YDT'niz iyiyse TYT'ye odaklanacağız. Neden? Çünkü dar bir süre var ve bu sürede biz kovamıza alabildiğince bilgiyi atmamız lazım. Kelime, matematikte problemler nasıl çözülür? Çünkü biliyorsunuz dilcilerin, YDT'cilerin en büyük eksiği matematik. 5-10 matematik yapsanız binlerce kişi öne gidiyorsunuz. Bu da zaten 30 tane belki YDT sorusuna bedel. Matematik çok önemli, Türkçe çok önemli. Ama bunları yapamıyorsak ya da ben bunu yapmayacağım kardeşim, zorla mı matematik diyorsanız saygı duyarım. Zorla değil ama gideceksin 80 yapacaksın, 78 yapacaksın, 75 yapacaksın. YDT'de bana 75'in altında net yapan adam gelip ben matematik yapmak zorunda mıyım diyemez. Ya İngilizce de yapamıyorsun çünkü. 80'de yapsan, 70-75 yapsan o zaman diye deme hakkına sahipsin. Ben matematik yapmayacağım. Hani bütün üniversitelere gidemezsin istediğin yere ama iyi bir üniversiteye ya da ortalama bir üniversiteye gidersin YDT'n iyiyse. Ama gerçekten iyi bir yere gitmek istiyorsak TYT'nin de iyi olması lazım. TYT'yi de dediğim gibi her gün denemeler, analizler yaparak, analiz bu işin en büyük kısmı. İngilizce kısmı bende. TYT'ye anca tavsiye veririm ama anlatma kısmı bende. Bu kanalda ders videoları, tavsiye videoları, denemeler çözülecek, sorular çözülecek, konular anlatılacak. Eksiğiniz varsa, anlamadığınız yer varsa yoruma yazın, ben oturacağım anlatacağım. Bunun da sözünü burada veriyorum. Gerçekten özel bir şekilde sizin için bir kişinin yorumuyla oturacağım, video çekeceğim. Çünkü bu videonun çekilme sebebi de 2-3 kişinin yorumu. Bize böyle bir video çek dendi. Şu anda çekiyorum. Siz ne derseniz ben onu yapacağım. Çünkü ben burada para kazanmıyorum YouTube'dan. Oyun oynamıyorum. Bir şeyler yapalım. Bildiğimi aktarayım. İnsanlar öğrensin. Birbirimizi kurtaralım.
Sonuçta hepimiz genciz. Hepimiz bir şeyler yapmak istiyoruz. Onu da 6 tane YDT, 4 tane TYT denemesi çözerek araya sıkıştırıyorum. Bir hafta içinde bu işe başlıyoruz. Son bir ay kala gümbür gümbür geleceğiz. Rakipleri eleyeceğiz. Yorumlara yazacağız. Diyeceğiz ki ben bunu yapıyorum kardeşim. Ben 70 TYT yapıyorum, 70 YDT yapıyorum diyeceğiz. Başkalarının şevki kırılacak. Evet, yapacak bir şey yok. Çalışsın. Çalışsın o zaman. Ya da belki sen izliyorsun. 50 net yapan biri izliyor belki beni şu anda. Kimseyi kırmak değil amacım. Amacım rekabet oluşturmak. 50 net yapıyorsan sen bir ayda 80 net yapabilirsin. Çok basit. Ben gördüm yapan insanları. 2 haftada 30 net arttıran insan gördüm. Ama nasıl çalıştılar? Bu iş oturup ağlamakla ben yapamıyorum bırakacağım demekle olmuyor. Zaten insanları bıraktırmaya çalışıyorlar. Sorular neden zor? Süre kısaldı, herkes stres neden yapıyor? Herkes yorumlara neden şey yazıyor? Ben 90 net yaptım diyor ya YDT'de. Öyle bir şey var mı? 90 net yapabilir mi biri? 80 tane soru var zaten. Bunu yazıyorlar bilerek ki başkalarının şevki kırılsın. Bu oyunlara gelmeyeceğiz. Tam tersi. Sen 90 yaptıysan ben 100 net yapacağım YDT'de diyerek aslında imkansız ve saçma bir şey ama biz karşılık vereceğiz. Oturacağız, çalışacağız. Linkten indireceğiz dosyaları, çalışma programlarını. Açacağız benim kanaldaki bütün videoları bitireceğiz. Başka kanallara gideceğiz. Sadece bende değil. Eksiklerin hepsini tek tek çözeceğiz. Deneme analizi yapacağız. Geleceğiz. Yapamadığınız soruları burada bize soracaksınız. Onun için bir kanal açacağım. Yapamadığınız soruları o havuza atacaksınız. Orada size yardımcı olmaya çalışacağım. Ya da diğer arkadaşlar bu soruyla ilgili belki fikir üretirler. Telegram'dan bir kanal olacak. Linkini de onun da aşağıya koyarım. Bakalım hep beraber son bir ay kala bu işi toparlayacağız. Yapacak bir şey yok. Bitti. Son düzlük. Sonra gezeceğiz. Sonra gezeceğiz. Bursumuzu, kredimizi alacağız. Paramızı alacağız. Şehir şehir gezeceğiz tatilde. Sınavdan sonra emin olun çok büyük bir tatil geliyor. Kanalda da nasıl gezilir vlog videoları gelecek. Hep beraber dediğim gibi bu işi halledeceğiz. Ben de artık bitsin istiyorum bu süreç sizin için. Sonraki videolarda artık yarın öbür gün görüşmek üzere diyeyim. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Can ve İngilizce ile görüşmek üzere.